Merhaba çocuklar, ben Şemseddin Çakır. Bu videoda kırka kadar dörder ritmik sayacağız. Hadi başlayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Şimdi biraz hızlanalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Şimdi biraz daha hızlanalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Şimdi de sadece siz sayın. Şimdi de son kez birlikte sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Pekiştirmek için tekrar izleyebilirsiniz.